Şanlıurfa'nın Suriye sınırında yer alan Suruç ilçesine bağlı Karaca Kırsal Mahallesi'nde nadir rastlanan bir olay yaşandı. Mahallede yaşayan bir çocuk sınır hattına yakın bir bölgede alışılmadık bir hayvan gördüğünü babasına söyledi. Çocuğun babası Servet Yüksel, oğlunun tarif ettiği hayvanı güvenlik kamerasında bulmak için harekete geçti. Görüntüleri dikkatlice inceleyen Yüksel, hayvanın nesli tehdit altında olan çizgili sırtlan olduğunu fark etti. Servet Yüksel, oğlum gelip baba değişik bir hayvan gördüm dedi. Önce pek önemsemedim ama kameradan baktığımızda şaşkına döndüm diyerek şaşkınlığını dile getirdi. Çizgili sırtlanların doğal yaşam alanlarının daralması nedeniyle zaman zaman yerleşim yerlerine yaklaştıkları da biliniyor.